Sebastian Vettel! Aa, İnanmıyorum. Merhaba Pitstop'a hoş geldiniz. Nereden başlayacağım bilemiyorum. Lewis Hamilton'la başlayayım. Dedi ki evet, kuralları doğru uyguladılar. İlk defa kurallar doğru uygulandı. Yani dedi ki Abu Dhabi iki bin yirmi birde de bu kural uygulanmalıydı. Ben şampiyon olmalıydım dedi. İki tane farklı kuralın yorumlanması, uygulanması. Birinde Max Verstappen'e yaradı. İkincisinde Max Verstappen'i üzmedi. Özetle iki bin yirmi bir final yarışıyla iki bin yirmi iki Avrupa final yarışı arasında ders alınması gereken birçok hikaye var. Umarım F I A bunlardan ders alır. Yarışı falan anlatayım mı bilmiyorum ama anlatmam gereken en önemli noktalardan biri şu. Ricciardo'nun otomobilinin kaldığı yerden otomobilin Monza şartlarında öyle kolay kolay beş altı yedi turda çıkarılması mümkün değil. Aslında mümkün de mümkün değil. Yani dört turda çıkarırsınız, beş turda çıkarırsınız. Kılı kılına yetişir. Başka türlü bir imkanı yok bunun. Pist de uzun zaten, orası da zor. Artık geçmiş dönemlerden de, hatta iki bin yirmi pandemi döneminden de hatırlıyoruz. İtalya'da bu işleri böyle çok hızlıca yapmıyorlar. Ya da geleneksel pistlerde bu işi tık diye kaldırıp olmuyor. Yani crane oraya gelecek, crane'i bulacaksın. Adam zaten ağacın altında pizleniyordur. Oradan onu alacaksın, crane'i çalıştıracak, girecek piste, pistten aracı alacak, çekecek falan. Bu işler öyle kolay şeyler değil. Ve bu şartlar altında F I A uyudu. Binotto haklı, F I A uyuyordu. Ricciardo'nun aracı oraya geldiği anda otomatik olarak karar vermeleri, biraz sonra güvenlik aracını çıkardılar ama anında karar vermeleri gerekiyordu. Zihinsel olarak ekran karşısında Formula bir ile biraz ilgilenen insan bunun farkına varabiliyor. Yani ben dedim filan demek istemiyorum. Sonuçta ben de bu işe yıllarını vermiş bir insanım. Siz demişsinizdir. Dünya kadar insan demiştir. Kırmızı bayrağı çekin. Yarışı okuyun. Yarışı anlayın. Rekabeti çözün. Ve insanların neler istediğine bir bakın Allah rızası için ya. Ya buradan F I A'ya sesleniyorum gibi oluyor. Farkındayım ama sadece ben bu işi Türkçe olarak seslendiriyorum. Dünyanın her yerinde F I A'nın duyacağı dilde bu işi seslendiren insanlar da var. Yarışın ruhu bu. Zaten Max Verstappen'in üstünlüğü belli, dünya şampiyonluğu neredeyse netleşmiş durumda. Kolay kolay yenilemeyecek durumda. Bırakın şovun finalini yapın. Çekin kırmızı bayrağı, yeniden başlatın. Max geçilse de Max'in dezavantajlı olacak bir şey de yok bu. Daha da vahim tarafına gelmek istiyorum. Okudunuz, dinlediniz, seyrettiniz, Allah Allah dediniz eminim. iki bin on dört yılında Jules Bianchi diye bir gencecik adam, geleceği parlak bir adam. Belki bu sene yarışsa Ferrari ile şampiyonluk kovalayacak. Belki daha önce bunu kovalayacak adam bu saçma sapan kural koyucuların saçma sapan uygulamaları nedeniyle hayatını kaybetmişti. Ben o gün içime düşen o büyük taşla yapmayın, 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 zaten çok kötü, pist çok kötü dediğimi hatırlıyorum. Sizler de demişsinizdir. Jules Bianchi Crane'e çarpmış, beyin sarsıntısı geçirmiş. Uzun süre hastaneye kaldırılamamış sisten dolayı gecikmeli olarak müşahede altına alınmış. Fransa'ya gitmiş. Fransa'da bir iki ay sonra hayatını kaybetmişti. Spor için kara bir gündü. Bakın Milano'da Crane geriye geriye gidiyor otomobili çekerek ve arabalar vızır vızır yanından geçiyor. Hatta son geçen araç, hatırlamıyorum hangisi olduğunu, neredeyse çarpacak biraz dalgınlığa gelse. El insaf. sekiz sene önceki bir olaydan da mı ders almadınız? Abu Dhabi'de bütün araçların turu geri almasına izin vermeden yarışı bitiriyorsunuz alelacele. Burada bütün araçların turu geri vermesini bekliyorsunuz. Hatta Bottas falan arkada kalıyorlar. Kimse anlamıyor bunu. Kuralları sürekli değiştirerek, karmaşık hale getirerek kimseye yaranamazsınız. Formula birin daha çok insana ulaşmasını istiyorsanız rica ediyorum artık bu işi biraz daha basitleştirin. E, cumartesi rezaleti de başka. Pierre Gasly gecenin yarısında tweet attı biliyorsunuz. Biri bana yarın nereden kalkacağımı söyleyebilir mi diye. Ha belki biliyordu, o dakikaya kadar eline gelmişti, hesaplamışlardı. Ama bir anlamda otoriteye, uluslararası otoriteye veya ulusal organizasyonu yapan otoriteye ya da yayın haklarını bulunduran insanlara veya herkese bir mesaj atıyor orada Gasly. Diyor ki bu ne rezalet? Yani bu kadar tuhaf cezalar olmaz. on sıra, on dört sıra, yirmi dört sıra, beş sıra, sekiz sıra, hangisi önce aldı, hangisi sonra aldı? Buna bir düzen getirmek lazım. Kimse gridi belirleyemedi. Kimisi Max'i dört dedi, kimisi yedi dedi. Algılayamadı. Formula bir bu değil açıkçası. Neyse, e, sonda söylemem gerekeni başta söylemek istedim. Çünkü baştan aşağı bir rezalet var. E, F I A Başkanı Bin Sulayem toparlayıp e, herkesi bir şeyler söyleyecek. Belki siz izlerken söylemiş de olabilir. Bir takım düzenlemeler getirilecek ama bu yıl bir dominasyon yılı. Geldi geçti, seneye bu olmasın. Çünkü Formula birin beklentileri, izleyicinin beklentileri de artıyor. Çekin bayrağı, yeniden start verin, o yedi e, turluk yarış inanılmaz hale gelsin. Eminim Max geçilmeyecekti. Çünkü Max'in çok iyi otomobili var. Ama iyi bir yarış olacaktı. Leclerc zorlayacaktı. Tribünler ayağa kalkacaktı. Dünya ekrana kilitlenecekti. Eğer Leclerc Max'i geçerdi diyorsanız belki de geçerdi, Formula bir bu. Ama geçemeseydi, ki ben geçemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü performans arasında büyük fark var. Arkada bazı değişiklikler olacak. Yeniden altı yarışlık, altı turluk bir yarış izleyecektik her neyse. Özetle Max ister ondan başlasın, ister yediden, ister dörtten, ister on dörtten başlasın. Hiçbir şey fark etmiyor, gördüğünüz gibi kazanıyor. Çünkü bir dominasyon yılı. Dominasyon yılları böyledir. Yani Ferrari'nin iki binlerde iki defa yaptığını hatırlayın.
Çok rahatlıkla her yerden kalktığınız, yarışı kazandığınız olmuştur ve oluyordur da. Olur da. Çünkü küçük bir tane otomobil var. İki tane otomobil vardı başlangıçta. Leclerc'le Max'in otomobili. Şimdi bir tane otomobil var. O da Max'in otomobili. Büyük fark yaratıyor. Mesela en sondan başlayan işte Hamilton'la biraz önünden başlayan Sainz, ön sıralardan başlayan Perez'in önünde finish görüyorlar. Yani Perez de aynı anda son zamanlardaki performanssızlığının e, cezasını çekti diyelim. Sainz iyi bir yarış çıkardı. Ferrari otomobilinin gücü bu kadar. Daha fazlası gelmiyor ellerinden. Aslında çok güçlü bir otomobil. Eğer Red Bull bu kadar iyi geliştirmese kendisini, Ferrari çok güçlü. Ferrari'nin en büyük problemlerinden birisi karşısında Red Bull gibi bir takımın çıkmış olması. Yani Formula bir sadece eskisi gibi şahane bir pilotla olmuyor, iyi bir motorla olmuyor, iyi bir taktisyenle olmuyor. Tek başına olmuyor. Hepsinin bir araya gelmesi lazım. Hepsi var Red Bull takımında. Hepsi rahatlıkla var ve bunu yapmayı da başarıyorlar. Şimdi Avrupa'daki son yarışı geride bıraktık. beş yarış üst üste kazandı. Çok da iyi gidiyor. Sezon sonunda bunu biraz daha geliştireceğine eminim. on birinci yarışını kazandı. Vettel'le Schumacher'in on üçer birincilikleri var. Bu sene on dört yapar mı? Yapar. Şimdi ne yapacağız? Singapur'a gideceğiz. Sonra Japonya'ya geçeceğiz. Ki üç hafta sonra olacak bunlar. Amerika Birleşik Devletleri, Meksika, otuz altı puan alacağınız Brezilya ve son yarış. O son yarış nedir? Abu Dhabi. Muhtemelen Amerika'da, belki Japonya'da, kim bilir şampiyonluğunu ilan edecek. Aslında hani Singapur'da birinci bitirir de Leclerc finish görmese de şampiyon net. Ha, sadece matematiksel şampiyonluktan bahsediyoruz. Yoksa farkı yaratmış durumdalar. Gelecek senenin otomobillerine şimdiden fokuslanacaklar mı takımlar bilemiyorum ama Ferrari'de büyük bir problem olduğu kesin. Özellikle V S C bölümünde, yani sanal güvenlik aracı bölümünde Leclerc'i erkenden pite almak, orada gereksiz zaman kaybetmek neyin nesiydi bilemedik. Allah'tan pit alanında bir şey yapmadılar. Sarı tulumlarla fark yaratamadılar. Bir şey daha var. Futbol izleyicisi Formula bire geldiği müddetçe Formula bir eski Formula bir olmayacak. Dünya şampiyonunu dünyanın hiçbir yerinde yuhalamazlar. Milano'da kürsüye çıktığı anda büyük bir yuh sesi yükseldi. Hiç yakışmıyor. Bu sporun doğasında bu yok. Bu sporun doğasında benim hatırladığım, bizzat yerinde şahit olduğum tek bir olay var. Avusturya Grand Prix'si. Michael Schumacher ve Barrichello'nun yarıştığı. Schumacher'in aslında şampiyon olacağı çok net gözükürken performansından Barrichello'nun arkasında kaldığı, son bölümlerinde Jean Todt'un Barrichello'ya yavaşlaması için talimat verdiği, Schumacher'in de onu geçerek birinci olduğu ve o kadar sevilen bir pilotun kürsüye çıktığında yuhlandığı, kürsüdeki birincilik koltuğunu Barrichello'ya vererek ikiye geldiğini, haklısınız dediğini hatırlıyorum. Ama F I A'dan da bununla ilgili olarak kürsü prosedürünün ihlalden ceza geldiğini. Bu olabilir bir şey. İzleyici der ki bir dakika, yarışın ruhuna yanlış yapıyorsunuz. O seyirciyle aradan yirmi yıl sonra bu seyirci arasında büyük fark var. Bu seyirci holiganiz.
Bu seyircinin bunu yapmaması lazım. Formula bire sadece F I A'nın saçma uygulamaları değil, seyircilerin saçma davranışları da damga vuruyor. Hollanda'da o turuncu şeyi içeri atmaları gibi mesela. Bu yuhlamalar gibi mesela. Özetle sportif tarafına bakacak olursak ben dünya ikinciliği mücadelesinin keyifli olduğunu düşünüyorum. Eğer biraz Mercedes kendine gelirse sanki Russell'la, ki bir finish görmedi o da Silverstone, onun dışında ilk beşte yer alıyor. Russell'la dünya ikinciliğine doğru gideceğini düşünüyorum. Perez'den umudumu kestim. Leclerc Russell arasında dünya ikinciliği olur ama bence Red Bull ikisini birden, yani bir ve ikinci sıraya Max'le Perez'i koyabilmeliydi. Bunu başarabilmeliydiler. Konuşacak çok şey var. Sebastian Vettel'in ilk yarış kazandığı Toro Rosso'yla pisttir Milano. Çok heyecanlı bir gündü. O günü hatırlıyorum. Son kariyerindeki Formula bir yarışında ise Aston Martin ile çekti kenara ve kaldı. Hayat bazen sizi yukarıya taşıyor, bazen aşağıya düşürüyor. O sinüs eğrisi bir iniyor bir çıkıyor. Yolu açık olsun Sebastian Vettel'in. Pitstop'u izlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki yarışlar okyanus ötesi yarışları olacak. Keyifli yarışlar, şov yarışları olacak. Formula birde şampiyonluk yarışında her şey belli olsa bile Formula birin her yarışı ayrı bir kez lezzettir, ayrı bir tattır. İzlemeyi unutmayın. Pit Stop'u da takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız zaman zaman konuşuyorum bu konularla ilgili olarak. Mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle.